Miyase Nur, karacı olan otobüse binemiyor. Milletin morali bozuk, iktidarınki daha da bozuk. Gara operasyonundaki başarısızlığı sorgulanmasın diye ilk kez, evet ilk kez muhalefet liderlerine bir operasyon hakkında bilgi verme lütfunda bulunmasına rağmen hesabı tutmadı. Deneyimli askerler gibi muhalefet de başarısızlığın nedenlerini yüksek sesle sorgulamaya başladı. Tabii karşılığında nankörler sizi adam yerine koyup bakanlarımızı gönderdik be diye kükremekle kalmayan reis bir de CHP liderine saydırdı. Eskiden çocuklar küfür ve hakaret ettiğinde anneleri ağzına acı biber sürerdi. Büyükler hakaret ettiğinde ise aile terbiyesi görmemiş ne olacak diye ayıplanırdı. Günümüzde acı biberi Twitter'ın merkezi sürüyor. Hakaret içerikli paylaşımlara ya erişim engeli koyuyor ya da sansürlüyor. Erdoğan'a bu kez sadece Twitter değil kendi iletişim başkanı da sansür uyguladı. Gel de gülme. Peki Cumhurbaşkanı niye bu kadar öfkeli? Müjdeli haber geldiğinde başkomutan sıfatıyla ekranlara çıkıp başarıyı üstlenmeyecek miydi? Tahmin edeceğiniz gibi bir yanına Milli Savunma Bakanı'nı diğer yanına özgürlüklerine kavuşmuş olan kamu görevleriyle ailelerini alıp ulusa seslenecek, kendisinden sonra söz vereceği Milli Savunma Bakanı da Cumhurbaşkanımızın talimatıyla harekete geçtik ve hamdolsun askerlerimizi başarılı bir operasyonla ailelerine kavuşturduk diyecekti. Hatta Rize'deki AKP İl Kongresi'nde canlı bağlantıyla özgürlüğüne kavuşmuş insanlarımızı konuşturacaklar ve Mehter Marşı eşliğinde Levalep Coşku salonda tavan yapacaktı. Keşke öyle olsaydı ve bizler de günlerce Cumhurbaşkanı'nın emir ve talimatıyla nasıl başarılı bir operasyon yapıldığı propagandasına maruz kalsaydık. Ama olmadı. Demek ki bir şeyler eksik ve yanlış yapıldı.'' Zaten bu konuda deneyimli güvenlikçiler ve emekli askerler önceden müjde verilerek 3 tabur asker ve 41 savaş uçağıyla rehine kurtarma operasyonunun yanlışlığına dikkat çektiler. Madem ki Cumhurbaşkanı Başkomutan ve madem ki müjdeli haberi verme hakkı kendisinde o zaman başarısızlığının sorgulanmasına da itiraz etmeyecek. Şeytanesinin parti kongresinde figüran olarak kullanılması, esprilerin, kahkahaların havada uçuşması, ver mehteri modunda şarkılar söylenmesi bir yana başarısızlığın hesabını vermesi gerekenler bir de başkalarından hesap soruyor. Amaç Gara'daki başarısızlık sorgulanmasın. FETÖ'cü Serdar Atasoy'un generalliğe terfi ettirilerek istihbaratın başına getirilmesinden bunalmış olan iktidar cenahı Gara operasyonu başarıya ulaşsaydı hayli rahatlayacaktı. Bu kez Atasoy terfisinin üzerine bir de operasyonun başarısızlığı eklenince sinirler iyice bozuldu. Şimdi hırsını muhaliflerden çıkarmaya çalışıyorlar. Daha doğrusu misilleme yapılıyor. Dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 9 HDP'li vekili hakkında apar topar fezleke hazırlandı. Milletvekillerinin suç işlemesi halinde elbette fezleke hazırlanır. Ancak niye daha önce değil de şimdi diye de sormak lazım. Eski Niğde Milletvekili Asım Eren kafası 2020'de yeniden hortladı da ondan. 1959'da Molla Mustafa Barzani Kerkük'te Türkmen mahallelerine saldırıda bulunmuş ve Türkmenleri Kerkük'ten kovmak için katliamlara girişmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na soru önergesi veren CHP Niğde Milletvekili Asım Eren, Başbakan Menderes'e Irak'ta Kürtler Türkmenleri katlediyor. Türkiye'de Kürtlere karşı misillemede bulunmayacak mısınız sorusunu yöneltmişti. Partisi içinden, talebe cemiyetlerinden ve gençlik kollarından yoğun tepki gelince sonradan tornistan yapmıştı ama pek bir işe yaramamış ve bir süre sonra partisinden istifa etmek zorunda kalmıştı. Geçen haftanın önemli gelişmelerinden biri de Anayasa Mahkemesi'nin YÖK protestosunu takip ederken ters kelepçe takılan gazeteciye 15 bin lira tazminat ödenmesine karar vermesiydi. Polisler eğer basın kartı da yoksa gazeteciye terörist muamelesi çekmeyi kendinde hak görüyor. Umarım bu karar ders olur. İletişim Başkanlığı beğenmediği gazetecilere basın kartı vermez. Yazı ve haberlerini beğenmedikleri gazeteciler hakkında dava açılır, tutuksuz yargılansa bile yurt dışına çıkış yasağı uygular. Ülke zaten 65 yaş üstü olanlar için yarı açık cezaevi. Atol Behramoğlu abimiz bu konuda bir dava açtı ama tez zamanda sonuçlanacağını beklemiyoruz tabii. AKP kongreleri serbest ama Atoğlu abinin ya da bizim Şükran ablanın Şükran Soner'in otobüse binip işe gelmesi yasak. Cemal Süreyya tam da bugünler için yazmış. Bu hükümet Pir Sultan'a pasaport vermiyor, onu anladık. Yunus Emre'ye de basın kartı vermiyor, onu da anladık. Ama bu hükümet ferman çıkarmış Karacaoğlan'a otobüse bindirmiyor. Miyase İknur